Nikola Tesla Amerika'ya hayalleriyle geldi. Cebinde tek kuruş yoktu. Ama zihninde çağların ötesinde bir güç taşıyordu. Edison ona baktığında altın gibi bir beyin gördü. Ama aynı zamanda savunmasız bir adamdı. Ona "Çalış, düzelt, sana servet vereceğim" dedi. Tesla inandı çünkü o paraya değil, verilen söze güvenenlerdendi. Aylarca aç, uykusuz kaldı. Sokak lambalarının altında projeler çizdi. Edison'un bozuk sistemini mükemmelleştirdi. Elektriği insanlığa armağan etti. Sonra hakkı olanı istediğinde Edison acımasızca güldü ve "Sen Amerikan mizahını anlamamışsın" dedi. Yani onu sadece kullandığını itiraf etti. Ama bununla da yetinmedi. Tesla'nın doğru sistemini insanlara ölüm gibi gösterdi. Meydanlarda masum hayvanları elektrikle katletti. Sırf insanlar korksun, Tesla'dan nefret etsinler diye. Bugün evindeki elektrik Tesla'nındır ama çoğu kişi onun adını bilmez. İşte ihanet budur. Biri dünyayı kurtarır, diğeri onun sırtına basıp taht kurar ve tarih hala hırsızı alkışlar.